Yani şu anda dünya rekabeti giderek değişiyor çünkü iki büyük akım bunun niteliğini değiştirdiler zaten ve daha da değiştirecekler. Bunlar birincisi Çin ve arkasından gelen Vietnam ve başka Güneydoğu Asya ülkelerinin ucuz maliyeti. İkincisi ise teknolojinin getirdiği değişim. Bazı şeylerde artık robotların ya da yapay zekanın getirdiği üretkenliğe karşı rekabet etmek zorunda KOBİ'ler ve başka şirketler. Ve bunlara karşı rekabetin giderek dinamik bir şekilde iyileşmesi için Türkiye gibi ülkedeki tüm şirketlerin ve KOBİ'ler de dahil olmak üzere daha çok teknolojiye önem vermeleri ve özellikle bunu kendi işçilerinin üretkenliğini arttıran, kendi sattıkları malların niteliklerini, kalitesini arttıran bir şekilde teknolojiyi kullanmaları çok önemli. Burada tabii ki finansman teknolojiye yatırım için çok gerekli ve aynı zamanda büyümek için de çok gerekli. Burada tabii ki finansal kurumların getirdiği esneklik çok önemli bir husus. Çünkü değişik şirketlerin, değişik KOBİ'lerin değişik finansman sistemlerine ihtiyacı var. Yani örneğin Silikon Vadisi'ne bakarsanız onların özellikle getirdiği dinamikliği finansal yapıya bağlı olduğunu görüyorsunuz. Yani bu şirketlerin çok baş zamanlardan başlayarak, çok gençken, çok ufakken başlayarak çok esnek finansa şeyleri var, ihtiyaçları var. Ve bunu sağladığı için sistemin büyük birçok şirket hızlı bir şekilde büyüyebiliyor. Bu aynı zamanda KOBİ'ler için de gerekli bir hale gelecek. Üretkenliğe önem vermek, kaliteye önem vermek ve tabii ki ihracat bence Türk sanayisinin en önemli dinamiği haline gelmiş durumda ve buna gelmeye de devam edecek. Çünkü Türkiye ne kadar da büyük bir ülke olsa da yüksek kaliteli şirketlerin dünyayı piyasa olmaları alarak görmeleri önemli.